Bu videoda Portekizli bir hacker'ın beni hackleme girişiminden bahsedeceğiz. Fiverr.com üzerinden bir iş teklifi aldım. Ben burada yazılım geliştiriciliği yapıyorum aynı zamanda. İş teklifini yapan Portekizli bir şahıs. İş teklifindeki mesaj aynen şu şekilde. Merhaba, seninle çalışabilir miyiz? Projeyi bitirmek istiyoruz. Bir profesyonelle çalışmaya ihtiyacımız var. Bir profesyonel olarak ne yapılması gerektiğini siz daha iyi bilirsiniz. Başka bir yazılımcı bu projeyi bize yaptı ama bitirmeden ortadan kayboldu. Her şey belgede açıklanmıştır. Onu okuyun. Projeyi bitirebilir misin, bitiremez misin? Şifresini ve proje dosyasını atmış. Bu proje dosyasında benim ilk ilgimi çeken yer linkteki no antivirüs kısmıydı. Proje dosyasını indirdim. Kontrol etmeye başladım. Taramalar yapmaya başladım. Bunu hep beraber isterseniz bakalım, görelim. Evet, mesajlaşma alanına döndüm ve dosyayı indirme linkine tıkladım. Zaten indirme linkine tıkladığım anda hiçbir, bakın Google Drive ekranı gelmeden projeyi hemen indirdi. Çünkü arkadaş buna göre linki ayarlamış hemen indirmesi için. Hiçbir şey yapmadan linke tıklar tıklamaz şu anda dosya indi. Ben önceden indirmiştim, o yüzden Project 1 olarak indirdi. Hemen masa üstüme dönüyorum. Evet, virüslü dosyayı masa üstüme attım arkadaşlar. Öncelikle bunun isterseniz megabyte değerine bakalım. 6.41 megabaytlık bir dosya hazırlamış arkadaş. Şifresini de zaten belirtmiş. Şifresi project'miş. Yani bu bir şifreli RAR dosyası. Ben bunu WinRAR ile buraya ayıkla diyorum. Bakın bana bir şifre sordu. Geldim, şifremi de yazdım hadi. Tamam dedim. İçinden 3 adet imaj dosyası ve bir adet .scr dosyası çıktı. Bakın bana okumamı istediği doküman aslında docx olarak, bakın docx.scr. Yani diyor ki bak zaten simgesini de arkadaş ayarlamış. Lamer arkadaş. Word simgesi yapmış. Simgesini docx.scr yapmış. Yani bu aslında bir Word dosyası değil arkadaşlar. İkonu değiştirilmiş, Word dosyası taklit edilmiş bir SCR dosyası.
Şimdi bakın tekrardan docx.scr dosyamın üzerine geldim. Boyutuna bakacağım arkadaşlar. Özellikler dedim. Boyutu gördüğünüz üzere 726 MB. 6 MB, 6.41 MB'lık RAR'ın içerisinden çıkan dosya 726 MB arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Bu virüs dosyasını hazırlayan arkadaş içerisinde bir sahte dosya boyutu oluşturmuş. Aslında bu dosya 726 MB değil. Bakın ben hiçbir sıkıştırma işlemi yapmadan RAR'lıyorum dosyayı. Hiçbir sıkıştırma işlemi yapmıyorum. %2, %1. %1 olarak sıkıştırma oranı var. Şimdi RAR'lasın dosyayı. Bakın RAR'ladı dosyayı. Buna özellikler dediğim anda bakın dosya RAR'lı biçimi 6.21 MB. Yani bu sahte bir boşluk olduğu anlamına geliyor. Siz hiçbir dosyayı RAR'ladığınızda bu kadar sıkıştırmadan dosya boyutu düşmez. Bunu sildim. Öncelikle bunu bir özellikler diyerek bakalım. Docx.scr dosyasıymış. Dosya türü ekran koruyucu olarak geçiyormuş. Güvenlik, ayrıntılar. Yani bu zaten Word dosyası değil. Hani özellikler deyip içerisine girdiğinizde bile görebilirsiniz bunu. Ekran koruyucu dosyasıymış. Evet. Şimdi bu dosyanın boyutu neden 726 MB? Yani bunun amacı nedir arkadaşlar? Öncelikle bunu size göstermek istiyorum. Biz genellikle dosyalarımızı nerede taratırız? Virüs Total'de taratırız. Yani Chrome'a girdiğimizde virüs total yazıp bu siteye girdiğimizde Choose File dediğimizde buradan bir dosya seçeriz. Dosyayı seçiyorum bakın. Terms of işte docx dosyası, scr dosyasını seçtim. 726 MB. Aç dediğimde burada bana bir hata verdi. Max file size exceeded 650 MB dedi. Yani diyor ki bize 650 MB'ın üstündeki dosyaları ben tarayamam kardeşim diyor. Çok yüksek boyutu diyor. Aslında saldırganımızın amacı da tam olarak bu. Yani ben bu dosyayı online bir yerde taratamayayım istiyor. Virüs Total'de tarattığımda ne oluyor? Virüs Total'de ben bu dosyayı tarattığımda Virüs Total antivirüs şirketlerine bir rapor yolluyor. Bu rapor sayesinde bu virüs çözümleniyor ve bir sonraki indirmelerde antivirüsler yakalıyor arkadaşlar. Peki ben bu virüsü nasıl tarayacağım? Bilgisayarımda bir antivirüs programı yok çünkü antivirüs programları gerçekten bilgisayarı yavaşlatan programlar. Ben kullanmayı tercih etmiyorum. Windows Defender kullanıyorum. Windows Defender'da maalesef bu dosyayı yakalayamadım. Şimdi ben nasıl tarayacağım bu dosyayı? Nasıl virüs olduğunu anlayacağım. Hep beraber görelim. Yeniden Google Chrome'u açtım. Google Chrome'da aratacağım şey Bakın, online virüs tarama. Online virüs tarama içerisinden ilk sırada çıkan web sitesi ESET'in web sitesi. Yani ESET antivirüsünün web sitesi. Ben bunu kullanacağım. Gerçekten de iyi bir program. Bilgisayarınıza kurulum yapmıyor. Direkt olarak tek seferlik indirip tarama yapabiliyorsunuz bilgisayarınızda. Tek seferlik tarama dedim. Şu anda 14.6 MB'lık bir dosya indiriyor. Hemen masaüstüme tekrar dönüyorum. Evet, masaüstüme tekrar döndüm ve antivirüs programını masa üstüne attım. Ben buna çift tıklıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda direkt olarak açtı. Bilgisayar taraması diyorum. Önceden tarama yapmıştım. Bilgisayar taraması dediğimde özel tarama yeri var. Özel tarama yerine tıklıyorum. Bilgisayarım C, Users, Administrator, Desktop ve bakın burayı seçtim. Neydi bu dosyamızın ismi? Terms of Reference.docx.scr idi. Bunu seçtim. Kaydet ve devam et diyorum. Ben bu seçeneği seçtim arkadaşlar. ESET'i etkinleştirmesin, devre dışı bıraksın. Ben sadece neler olacağını göreyim. Taramayı yapsın, bana sonucu versin. Devam et dediğimde bekliyorum. 726 MB'lık dosyayı ESET ile tarıyorum arkadaşlar. Evet, tarama devam ediyor şu an. Bakın bir anda masa üstünden SCR yok oldu. Aslında şu anda ESET'in yaptığı işlem bu dosyayı sildi. Çünkü neden? Bu dosya virüslü bir dosya. Şimdi bana logları da gösterecek zaten. Neden sildiğini de gösterecek. Tarama işlemi sonucu tespit edilen nesneler 1. Ayrıntı sonuçlarını göster diyorum. Evet. Bakın şu anda docx.scr dosyasında bir Truva atı tespit etti. Peki bir de bize atılan bu project.rar dosyasını taramaya çalışalım. Bu dosya bildiğiniz üzere şifreli bir dosyaydı. Project şifresi vardı. Özel tarama diyoruz. Tekrardan geldim. Project'i işaretledim. Kaydet ve devam et dedim. Taramayı başlat diyorum. Bakalım buraları virüs olarak ESET algılayabilecek mi? Evet, tehdit bulunamadı şeklinde geldi. Peki niye tehdit bulamadı? Yani bu RAR içerisinde bir tane virüs dosyası var. Bunu niye bulamadı? Çünkü arkadaşlar bu dosya şifreli. Şifreli dosya olduğu için bunun şifresini çözüp de içindeki dosyalara erişmesi birazcık tabii ki de zor.
Bu işleme de FUD işlemi deniyor. Arkadaş başarılı bir şekilde saçma sapan bir RAR dosyası oluşturmuş. İsmini de project yapmış. Şifresini de project yapmış. Bu şekilde bir FUD işlemi yapmış. Başarılı. Tebrik ediyorum kendisini. Bu videoyu çekmeme sebep olan Portekizli arkadaşa da çok teşekkür ediyorum bana virüs yolladığı için. Bu şekilde bir analiz yaptık sizinle beraber. İndirdiğiniz dosyalara dikkat edin arkadaşlar. Bilgisayarınızda antivirüs bulunmasına gerek yok. Bunu manuel olarak da tarama yapabilirsiniz. Sadece dikkat edin. Virüsleri el yapımı patlayıcı olarak görün. El yapımı patlayıcılar %90 oranında sadece ne yapılır? Gözle tespit edilir. Bunun sezinlemesini yaptıktan sonra bile bile virüsü çalıştırmayın. Lütfen tarama yapın. Güzelce tarayın. Ondan sonra zaten gerisi gelir. Ben bu Portekizli arkadaşı da şimdi zaten çalıştığım siteye şikayet edeceğim. Raporlayacağım. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar beni yeni videolar için teşvik etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.